Hümalı Örgüler YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel, çok da kolay, harika bir modelden bahsedeceğim. Modelimi anlatabilmek için ben şöyle BİM'den aldığım Ören Bayan Ebruli batiklik bebe ipini kullanacağım arkadaşlar. Çok da güzel oldu bu ipe anlatacak olduğum model. Modelimi anlatmaya geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz, kanalıma abone olursanız, videolarımızı beğeniyorsanız beğeni ve yorum yaparak bizlere destek olursanız sevinirim. Kanalımıza abone olmak, yorum yapmak, beğeni yapmak ücretsizdir sevgili dostlarım. Şimdi dilerseniz modelimizi anlatmaya geçelim. Ben şişimin üzerine bir miktar ilmek aldım. Lastik niyetine birkaç diş haroşa yaptım. Siz dilediğiniz lastiği kurabilirsiniz. Bu modelimi ve bu ipimi de örebilmek için ben 3 numara şiş kullanacağım. İpinizin kalınlığına göre şişinizi de ona göre tercih edebilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek işime başlıyorum. Rabbim cümlemizin işine kolaylık versin. Hanelerimize sağlık, sıhhat, huzur, bereket versin. Modelimizin ilmek sayısından bahsedeyim. Hırka yelek süveterine başlarsak bir model 7 ilmekten oluşuyor. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burası bir model. İstediğimiz sayıya gelene kadar bu şekilde 7, 7 ilmek atıyoruz. Yani 7, 7 ilmek atıyoruz. Sonuna ise 4 ilmek ekliyoruz bu şekilde. Ben 3 modellik ilmek için şişime 21 ilmek aldım. Sonuna 4 ilmek ekledim. 3 model üzerinden anlatacağım modeli. Modelimiz 6 sırada bir tekrar eden örgü modeli. Modelimizin birinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2 ters ördüm. Bu iki ters bizim ara modelimiz. 2 ters ördükten sonra 1, 2, 3, 4, 5 düz ördüm. Burası bir model. Kenar ilmeği hariç bakın. 2 ters 5 düz ördüm. Yani 7 ilmeğin üzerine kurdum modeli. Ve şimdi bunu tekrarlıyorum. 1, 2 ters ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 düz ördüm. Modelimi son kez tekrarlıyorum. Ara modelim olan 2 ters örüyorum. Tekrar 5 düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 düz ördüm. Ve son kez ara modelim olan 2 tersimi örüyorum. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Modelimizin birinci sırası bu şekilde arkadaşlar. Birinci sıramızı bu şekilde kurduk. Şimdi modelimizin ikinci sırasındayım. Arka yüzündeyim. Modelimizin ikinci sırasında arka yüzünde ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Yani 2 düz 5 ters. İkinci sıramızda arka yüzde ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Tekrar 2 düz, Tekrar 5 ters. Tekrar 2 düz. Sıra sonuna kadar modelimizin ikinci sırasında bu şekilde ilmekleri gördüğüm gibi ördüm. Tekrar son kez 2 düz örüyorum. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Modelin ikinci sırası arka yüzden yapacak olduğumuz işlem bu. Şimdi modelimizin ön yüzündeyim. 3. sıradayım. Modelimizin ön yüzünde 3. sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada da gene aynı şekilde ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. 2 ters, 5 düz. Tekrarlıyorum. 2 ters, 5 düz. Tekrarlıyorum. 2 ters, 5 düz. Ara modelim 2 tersimi örüyorum. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Modelin 3. sırasında ön yüzünde ilmekleri gördüğümüz gibi ördük arkadaşlar. 3. sıramızda tersimizi ters, düzümüzü düz. 3. sıramız. Şimdi modelimizin 4. sırasındayım. Arka yüzündeyim. İşlemi burada 4. sırada arka yüzde yapacağız arkadaşlar. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğim 2 düz. 2 düzümü düz ördüm. Sırasına gelen ilmeğimiz bu şekilde ters. Bakın 5 ters. Bu iki düzden sonra bir kez şişime doladım. Bir tane ters ördüm. Bir kez şişime doladım. İkinci tersimi ördüm. Bir kez şişime doladım. Üçüncü tersimi ördüm. Bir kez şişime doladım. Dördüncü tersimi ördüm. Bir kez şişime doladım. Beşinci tersimi ördüm. Dördüncü sıramızda yapacak olduğumuz işlem bu. Doladığımız ilmekler modelin ön yüzünde modelimizin boyunun uzaması için arkadaşlar. Şimdi son kez ters ördükten sonra bakın son kez ters ördüm, dolamadım. 2 düz örüyorum. Ve bunu tekrarlıyorum bakın. Bir kez doladım. Birinci tersimi ördüm. Bir kez doladım. İkinci tersimi ördüm. Bir kez doladım. Üçüncü tersimi ördüm. Bir kez doladım. Dördüncü tersimi ördüm. Son kez doladım. Bakın son kez doladım. Beşinci tersimi ördüm. Beşinci tersi ördükten sonra bakın dolamıyoruz. Direkt düz örüyoruz. 1, 2 düz ördüm. Şimdi son kez gene aynı şekilde yapacağız. Düzümü ördükten sonra tekrar bir kez doluyorum. Birinci tersimi örüyorum. Doladım. İkinci ters ilmeğimi örüyorum. Doladım. Üçüncü ters ilmeğimi örüyorum. Doladım. Yani ajur yaptım arkadaşlar. Dördüncü ters ilmeğimi örüyorum. Doladım. Beşinci ters ilmeğimi örüyorum. Artırıyorum yani arkadaşlar doladım demekle. Şimdi iki düzümü örüyorum. Kenar ilmeğini de ters örüyorum. Modelimizin dördüncü sırasında yapacak olduğumuz işlem bu. Modelimizin ön yüzündeyim. Beşinci sıradayım.
Modelimizin ön yüzünde 5. sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ara modelim olan 2 tersimi örüyorum. 2 ters ördükten sonra tekrar bakın bu şekilde 5 düz ilmeğe geldiğimizde ise ilk baştaki ilmeğimizi düz ilmeği karşıya alıyorum. Doladığımı bırakıyorum boyunu uzaması için. İkinci ilmeği alıyorum düz ilmeğimi. Doladığımı bırakıyorum. Üçüncü düz ilmeğimi alıyorum. Doladığımı bırakıyorum. Bu şekilde ilmeklerimi karşıya alıyorum. Doladıklarımı bırakıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilmeğimin boyunu uzaması için. Bu 5 ilmeği tekrar karşıya alıyorum. 3, 4, 5. Ben ağır bir şekilde yapıyorum. Aslında modelin örmesi çok kolay arkadaşlar. Bakın bu 5 ilmeğimin boyunu uzattım. 2 de ters ördüm baştan. Şimdi bir kez şişime doladım. Bu 5 ilmeği 5'ini birlikte düz örgü olarak örüyorum. Bir kez şişime doluyorum. Aynı 5 ilmeği bir kez daha örüyorum. Bakın 5 ilmekten 1, 2, 3 ilmek çıkarttım. Bir de dolamıştım, 4 oldu arkadaşlar. Yani şimdi şu an 4 ilmeğimiz var. Bir kez daha doluyorum, 5 oldu. Eksilen ilmek sayısı bu sayede yerine geldi. Ve modelimi tekrarlıyorum. 1, 2 ters ördüm. 2 ters ördükten sonra bakın bu 5 düz ilmeğe geldiğimizde ise önce ilmeklerimizi şöyle alıyorum karşıya, boyunu uzatıyorum. Yani düz ilmeği alıyorum, doladığımı bırakıyorum. Düz ilmeği alıyorum, doladığımı bırakıyorum. Bu boyunu uzattığım 5 ilmeği tekrar geri karşı şişe alıyorum. Karşı şişe aldığım bu 5 ilmeği önce bir kez şişime doladım. Eksilen ilmek sayının yerine gelmesi için. Bu 5 ilmeğimin 5'ini birlikte bir tane düz ördüm. Buradaki doladığımla birlikte 2 oldu. Doladım, 3 oldu. Bir tane daha ördüm. 4 oldu. Ve doladım, 5 oldu. Bu sayede ilmek sayımız geri yerine gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi modelimi son kez tekrarlıyorum. 1, 2 ters ördüm. 5 düz ilmeğimi bu şekilde boyunu uzatıyorum. Yani düz ilmeğimi karşıya alıyorum, doladığımı bırakıyorum. Düz ilmeğimi karşıya alıyorum, doladığımı bırakıyorum. İlmeklerimin boyu uzuyor. Boyunu uzayan ilmeğimi tekrar geri karşıya alıyorum. Bir kez şişime doladım. Bu 5 ilmeğimin 5'ini birlikte bir tane düz ördüm. Tekrar şişime doladım. Aynı 5 ilmeğimi bir kez daha ördüm. Şuradaki doladığımla birlikte 4 ilmeğim oldu. Bir kez daha doladım. Eksilen ilmek sayısı bu sayede yerine geldi. Kenar ilmeğini de ara modelimi de ters ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. 5. sıramızı bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi modelimizin 6. ve son sırasındayım. Modelimizin 6. sırasında kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada 2 düz 5 ters örüyoruz arkadaşlar. Bakın doladığımı da dahil 1, 2 3 4 5 ters ördüm. 6. sıramız bu şekilde tekrarlıyorum. 2 düz ördüm. Bakın doladığımda ters örüyorum. 1 2 3 4 5 ters ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekilde 6. sıramızı da devam ettiriyoruz. Son kez ara modelimi ördüm. Modelimizin 6. sırasında arka yüzünde 2 düz 5 ters, 2 düz 5 ters ördük arkadaşlar. Ben şimdi sizlere bir modeli anlattım. Bir model bu şekilde 6 sıradan oluşuyor. Birkaç model daha yaptıktan sonra modelimiz çok güzel bir şekilde ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şimdi sadece sizlere şuradaki birinci sırayı bir kez daha tekrarlayacağım. Birinci sıramızın tekrarı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Birinci sıramızın tekrarı 2 ters 5 düz. Tekrar 2 ters. Tekrar 5 düz. Tekrar 2 ters. Tekrar 5 düz. 2 ters örerek kenar ilmeğini de ters örerek birinci sıramızı bir kez daha bu şekilde kurmuş olduk. Bu birinci sıramızın üstüne ikinci sıra, üçüncü sıra diye videoyu geriye sararak bu 6 sırayı tekrar tekrar izleyerek modelimizi kurabilirsiniz. Ben şöyle modelimi video öncesi bir parça hazırladım. Gerçekten çok güzel oldu. Çok da hoşuma gitti arkadaşlar. Ebruli ipe de çok hoş durduğunu düşünüyorum. Küçük bir parça da bu şekilde durdu. Bebek örgülerinde daha güzel duracağını düşünüyorum. Bu modelin de çok yakışacağını düşünüyorum. Bir bebek yeleği, bebek hırkası ördüğünüzde bu şekilde şahane bir yumuşacık bir model örgü elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bakın çok da güzel durdu. Kabartmalı kabartmalı. Dilerseniz yetişkin örgülerinde, dilerseniz de bebek örgülerinde kullanabileceğiniz bir model oldu. Bir mini ipiyle de ebruli iple de çok güzel oldu arkadaşlar. Bu ip kabarmıyor arkadaşlar. Bazı ipler kabarıyor ama bu ip kabarmıyor arkadaşlar. Ben bu ipten yelek ördüm. İleriki günlerde sizlerle paylaşacağım örmüş olduğum yeleği. Şöyle gördüğünüz gibi her örgüde kullanabileceğiniz bir modelden bahsettim. Atkılarda, hırkalarda, berelerde, yeleklerde kullanabileceğiniz bir model. Şöyle modelimizin de arka yüzünü görelim. Arka yüzü de bu şekilde. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bugünkü modelim de bu güzel örgü modeliydi. Başka bir tarifte, başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.